Herkese merhabalar. Ehliyet sınav sorularını değerlendirmeye devam ediyoruz. Hemen başlıyoruz. Belgelerinde aksine bir hüküm yoksa şehirler arası bölünmüş karayolunda tehlikeli madde taşıyan araçların azami hızı saatte kaç kilometredir? 40, 60, 50 ve 70 şeklinde verilmiş. Tabii ki Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Hemen geçiyoruz ikinci sorumuza. İkinci sorumuz şöyle: şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Burada bakın trafik polisinin kol aşağı baktığı için nedir? Yavaşla diyor. Cevap Denizli seçeneğidir. Hemen geçiyoruz üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz araç sürücülerinin duraklanan veya park edilen yerden çıkarken ışıkla veya kolla işaret vermeleri doğru mudur? Kesinlikle. Araçlarını veya araçların etrafını kontrol etmeleri, yoldan gelen araçları ikaz ederek durdurmaları. Bakın bu kesinlikle olmaması gereken bir durumdur. Görüş alanları dışında kalan yerler varsa gözcü bulundurmaları mecburidir. Verilenlerden hangileri doğrudur? Bir kere bir, yoldan gelen araçları ikaz ederek durdurmaları, üçün olduğu seçenekleri eleyin arkadaşlar. Çöpe atın. Bakın çöpe atın. Şöyle yapalım. Bak şöyle bir kalem aldım, tamam mı? Şu üçün olduğu şıkları çöpe attım. Sadece ne kaldı? Bakın dikkat ederseniz. Ceyhan seçeneği değil mi? Evet. Hemen geçiyorum dördüncü sorumuza. Verilenlerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır? Zorunluluk dışında park etmek, hızına uygun şeritte gitmek, hızına uygun şeritte gitmektir. Bursa seçeneğidir. Diğer şıkları okumamıza gerek yok. Geri dönmek, geri gitmek otoyolda yasaktır. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğu düşünülür? Fan müşiri, klima kompresörü, termostat. Termostat arızalıdır arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Belirlenmiş yangın musluklarını her iki yönden kaç metre? Defalarca çözdüğümüz sorulardan birisi. Belirlenmiş yangın musluklarını her iki yönden 5 metrelik mesafe içerisinde park etmek yasaktır. 6C seçeneğidir. 7'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerindendir? Kişiye bağlı bakın. Aracın kullanıldığı yolun bozuk olması bu kişiye bağlı değildir. Yorgun ve uykusuz olarak araç kullanılması. Bakın yorgun ve uykusuz araç kullanmak kişiye bağlıdır. Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Hemen geçiyorum. 8. Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağı hangisini yapması yanlıştır? Kaygan yolda ne yapman gerekiyor? Hızını azaltacaksın ve takip mesafeni artırman gerekiyor. Takip mesafesini azaltması yanlıştır arkadaşlar. Takip mesafesini artırması gerekiyor. Direkt Adana seçeneğinde cevap çıktı. Hemen geçiyorum. Hiç diğer şıkları okumuyorum. Zaman kaybetmiyoruz böyle kolay sorularda.
Evet, animasyonu sınav sorusu var. Sağa dönüş yapan kırmızı renkli araç sürücüsü hakkında numaralanmış ifadeler hangileri kesinlikle söylenir? Hız sınırlamasına uymadı, araç ışıklarını gerektiği yerde kullanmadı, kavşaklarda dönme ve dönüş kurallarına uymadı. Şimdi önce animasyonumuzu izleyelim hemen hızlı bir şekilde. Bakın 50 hızla gitmen gereken bir yolda gidiyorsun. Yavaş gidiyor. Bakın kırmızı aracı soruyor bize. Dikkat ederseniz yavaş gidiyor. Burada, şurada bakın sinyalini vermedi. Sağa dönüşte yayalara da yol vermedi. Şimdi burada bakalım bize nedir? Hız sınırlamasına uymadı. Hız sınırlamasına uymuş arkadaşlar. Dikkat ederseniz hıza uymuş. Ya bir kere birin olduğu seçenekler olacak değil mi? Birin olduğu seçenek yok. Bize ne diyor? Kesinlikle söylenir. Hız sınırlamasına uymadı. Hız sınırlamasına uymuş arkadaşlar bakın. Hız sınırlamasına uymuş. Birin olduğu seçenekler yanlış. Ya burada bakın Adana seçeneğine dikkat edin. Araç ışıklarını gerektiği yerde kullanmamış. Evet. Kavşaklarda dönme ve dönüş kurallarına uymamış. Aynen. 2 ile 3'ün olduğu seçenek Adana seçeneğidir. Doğru cevap. Animasyonlu sınav sorusuydu bu da. <coughs> Evet, şöyle bir bakalım. Geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. Evet, Adana seçeneği dedik. Ve 10, evet, şekilde kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralamasını yapınız. Hemen bakalım. 3 ana yolda, bir ana yolda 3 dönüş yapıyor. Tali yolda 2 numara var. Bakın tali yolda 2 numara var. Tali yolda 2 numara en son geçer. Hiçbir şey bilmeseniz bile arkadaşlar şuradaki tali yoldakinin en son geçeceğini bilin. Cevabın direkt de Denizli olduğunu görürsünüz. 1 ana yolda düz gidiyor. Önce geçer. 3 ana yolda dönüş yapıyor. Birden sonra geçer. 1, 3, 2. 1, 3, 2 Denizli seçeneğidir. Doğru cevap. Hemen geçiyorum diğer sorumuza. Trafikte heyecan ve zevk verici davranışları yapma eğiliminde olan bir sürücünün aşağıdaki davranışlardan hangisini gösterme olasılığı yüksektir? Trafik levhalarını okuma, sürekli şerit değiştirerek araç kullanma, hız sınırına uyma, yaya yol verme. Dikkat ederseniz burada sürekli şerit değiştirerek araç kullanmadır değil mi? Cevabımız Bursa. 12. soru yukarıdakilerden hangilerinde bir taşıtın önündeki taşıtı geçmesi yasaktır? Yaya okul geçitlerine yaklaşırken kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Görüş yetersizliği olan tepe üstlerine, dönemeçlerde yasaktır. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde yasaktır. Hepsi de yasaktır. Adana seçeneğidir. Hemen geçiyorum.
Verilen trafik işaretlerinden hangisi kamyonlar için öndeki aracı geçme yasağını bildirir? Kamyon için bakın. Geçme yasağını bildirir. Adana seçeneğinde ise geçme yasağının sona erdiğini, Ceyhan seçeneğinde tehlikeli aracın girmesinin yasak olduğunu, kamyonun yasak olduğu, yasak olduğunu, yani trafik tanzim işareti arkadaşlar. Bunlar bakın trafik tanzim, tehlikeli madde taşıyan taşıt giremez, kamyon giremez bu bölgeye. Evet, geçiyorum hemen diğer 14. sorumuza. Yine şeyden gelmiş bakın. Kavşak sorusu, bir saniye. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Bu tip kavşaklarda yapmamız gereken şudur arkadaşlar. Öncelikle geçiş üstüne sahip araç var mı? Evet bakın var. Polis önce geçer bak. Sonra ana yolda düz giden 1 numara geçer. Sonra ana yolda dönüş yapan 3 numara geçer. En son tali yolda. Unutmayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız hocam bu tali yol mu ana yol mu? Şimdi dikkat edin, bazı yollarda diyelim ki polisin tali yolda olduğunu gördün. Karşıdaki levhayı görmedin. Karşı yol da tali yoldur arkadaşlar bakın. Şuradaki bakın tali yol, ters üçgen. Birin karşısındaki ana yol işareti kamyon, otobüs de yine ana yoldadır. Evet. 2, 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4 hangi seçenekte? Denizli seçeneğindedir. Doğru cevap. Evet, geçiyorum hemen. Diğer sorumuza bakıyoruz. Verilenlerden hangileri trafiğin çevre üzerindeki olumsuz etkilerindendir? 1. Egzoz gazlarının hava kirliliğine neden olması. 2. Gereksiz yere ya da gereğinden uzun kornaya basılması. 3. Araçların egzoz borusu ve susturucularında orijinalin korunması. Bakın korunması diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Olumsuz değil, olumlu. 3 bir kere kesinlikle nedir? Olumludur dikkat ederseniz, değil mi? 3'ün olduğu seçenekleri ele. 1 ile 2 Adana seçeneği. 16. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanıyor olmasının sebebi hangisi olabilir? Burada yağ göstergesi yanmış. Derhal ne yapılması gerekiyor? Durulması gerekiyor. Fren, depodaki yakıt, radyatör antifrizi, yağ seviyesinin azalmasıdır. Böyle bir durumda trafik kurallarına uyarak derhal aracımızı durdurmamız gerekiyor. Hemen geçiyorum. 17. Yukarıda verilen esaslar hangi durumda uygulanır? Motor durdurulur. Araç el freniyle tespit edilir. Eğimli yollarda inişte geri, yokuşta birinci vitese takılır. Durma, geri gitme, U dönüş yapma, park etme. Park ediyorsun, değil mi? Tamamen park ediyorsan ne yapacaksın? Motoru durduracaksın. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Hemen geçiyorum 18.
Aşağıdaki hallerin hangisinde sürücü araç trafikten men edilir? Araç kullanmaktan men edilir. Şimdi arkadaşlar araç kullanmaktan men edilir. Alkollü araç kullanmak değil mi? Uyuşturucu alarak araç kullanmak direkt men demektir. Alkolde birinci defada 6 ay, ikinci defada 2 yıl, üçüncü defada 5 yıl. Uyuşturucuda da yine 5 yıldır. Bakın taşıma sınırı üstünde yolcu alınması zorunlu mali sorumluluk sigortasını yaptırmama, taşıma sınırının üstünde yük yüklenmiş uyuşturucu madde alarak araç kullanıyorsa tabii ki direkt Denizli seçeneğidir. Doğru cevap. Hemen geçiyorum. 19 verilenlerden hangisi girişi olmayan yol işaretidir? Girişi olmayan. Bakın Adana seçeneğinde girişi olmayan yol işaretini vermiş. Bursa seçeneğinde bütün yasakların sona erdiğini gösteriyor. Ceyhan seçeneğinde kontrolsüz kavşak. Denizli seçeneğinde ise arkadaşlar bakın sollama yasağı değil mi? Evet, sollama yapılmasının yasak olduğunu, evet, otomobilin sollamasının yasak olduğunu bize bildiriyor. Burada bize Adana seçeneğini sormuş. 20'ye bakıyoruz. Yukarıdaki uygulamalar araç gösterge panelinde hangi uyarı ışığının yanması halinde yapılır? Aracın hızı azaltılır. En sağ şeride varsa banket üzerine geçilir. Araç motoru durdurulur ve dörtlü ikaz ışıkları yakılır. Evet, burada da tabii ki hararet, yağ ve şarj göstergesi yandığında derhal durulması gerekiyor. Burada Bursa seçeneğidir. Doğru cevap, geçiyorum hemen. 21. Verilenlerden hangisi kasisli yol işareti? Kasis tümsek arkadaşlar bakın. Kasis tümsek, hızını azalt, takip mesafeni artır. Burada gevşek şev, gevşek malzemeli zemin ve kaygan zemin, bakın hepsi de üçgen işaretidir ve hepsi de tehlike işaretleridir. Hepsinde hız azaltılır, takip mesafesi artırılır olacak. Tabii ki burada bakıyoruz hangisidir? Adana seçeneğidir. Hemen geçiyoruz. 22. 2918 sayılı trafik kanununa göre ilk defa sürücü belgesi alanlar ile herhangi bir sebeple sürücü belgesi iptal edilmiş olup da yeniden sürücü belgesi alanlar belgenin alındığı tarihten itibaren kaç yıl süreyle aday sürücü? Arkadaşlar 2 yıl aday sürücü olarak kabul ediliyorlar. 75 ceza puanını kesinlikle doldurmamak gerekiyor. Bilginiz olsun. Buna dikkat edelim. Geçiyoruz hemen 23. sorumuza. Evet. Verilenlerden hangisi araç hızının gerekli şartlara uygunluğunu sağlamak için yapılması gerekenlerdendir? Şimdi tepe üstlerine yaklaşırken hızın azaltılması bir kere kesinlikle yapılması gereken bir durumdur, değil mi? Çünkü karşıdan ne geldiğini görmüyorsun. Cevap Adana. Hemen geçelim.
24. Soğutma suyunun çıkışı veya girişine yerleştirilen ve motordaki soğutma suyu sıcaklığının belirli bir seviyede tutulmasını sağlayan araç hangisidir? Su pompası, termostat, enjektör, buji. Soğutma suyu dediğine göre arkadaşlar direkt termostat aklınıza gelsin. Cevap Bursa. Geçiyorum. Zaman zaman alt bölümü de dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki işaretlemelere bakın. Soru işaretlemeden geçebilirsiniz. Soru boş bırakmayın. Yanlışlar doğruları götürmediği için kesinlikle hiç bilmeseniz bile mutlaka ve mutlaka atın yani. Cevapları boş bırakmayın. Araç motorunun çalışması için ilk hareketi veren sistem hangisidir? Yağlama sistemi, marş sistemi, ateşleme sistemi, yakıt sistemi. Araca ilk hareketi veren sistem hangi sistemdir? Tabii ki marş sistemi değil mi? Marş sistemidir. Cevap Bursa. Araç gösterge panelinde ABS uyarı ışığının yanması aracın hangi sisteminde arıza olduğunu gösterir. ABS nedir? Fren değil mi arkadaşlar? Direkt Denizli seçeneğini işaretle geç. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Aracı kullanmaya başlamadan önce lastik hava basınçlarının yakıt seviyesinin kontrol edilmesi, aydınlatma ve sinyal sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığının kontrol edilmesi, ön koltuklar, kafalıklar ve aynanın beden ölçülerine uygun olup olmadığı. Burada da dikkat ederseniz arkadaşlar hepsini de ne yapmanız gerekiyor? Kendinize göre ayar vermeniz gerekir. Ceyhan seçeneğidir. Hemen geçiyorum. 28. Güç aktarma organlarından gelmiş. Şekildeki araç güç aktarma organının adları. Bakın güç aktarma organı deyince nedir? Bakın 1. Bakın 1'de ne var arkadaşlar? Şaft. 2'de diferansiyel, 3'te aks. Şaft diferansiyel aks. Şaft diferansiyel aks hangi seçenekte? Bakın Bursa seçeneğinde doğru verilmiş. Hemen geçiyoruz. Bursa seçeneği dedik. 28 ve 29'a bakalım. Lastiklerin hava basıncı dengesizse frenleme anında aşağıdakilerden hangisi olur? Eğer lastiklerin hava basınçlarında bir sıkıntı varsa arkadaşlar bildiğiniz gibi araçlar bir tarafa çeker. Bir de konforlu sürüş yapamazsınız. Aynı zamanda fazla yakıt yakmaya sebeptir. Bilginiz olsun. 30. soruya bakalım. Araçlarda hangisinin bulunması olası bir kaza anında ölüm ve yaralanma riskini azaltır? Hız sabitleme, hava yastığı, alarm merkezi. Arkadaşlar hava yastıkları biliyorsunuz ki emniyet kemeriyle birlikte ikinci derecede pasif güvenlik gerecidir ve kaza anında ölüm ve yaralanmaları ne yapar? Azaltır. Hava yastığıdır burada. Bursa seçeneğidir. Hemen geçiyorum.
31. Yakıt içerisinde toz, su veya pislik varsa motor nasıl çalışır? Yüksek devirde düzensiz tekleyerek, zengin karışımla, yüksek performansla. Evet, düzensiz tekleyerek çalışır. 31. soru Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. 32'ye bakalım. Araçta yanmış bir sigortayı daha yüksek amperli bir sigortayla değiştirmek ya da telle sarmak aşağıdakilerden hangisine neden olur? Akünün daha çabuk bitmesine, farların daha canlı yanmasına, elektrik tesisatını yakabilirsiniz arkadaşlar. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Hemen geçiyorum. Hangisi toplardamar kanamalarına ait bir özelliktir? Koyu kırmızı renkte kanın sürekli akması, kalp atımlarıyla uyumlu olarak akması, parlak ve açık kırmızı renkteki kanın fışkırır tarz diyor. Bak, fışkırmak, kesik kesik akma, bunlar atar damar kanamasının özelliğidir. Arkadaşlar dikkat edin. Koyu kırmızı kanın sürekli akması toplar damar kanamasının özelliğidir. Cevabımız burada Adana seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesi işlemini kapsar? Kurtarma, bildirme, tedavi etme, koruma. Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek, koruma altına almak demektir. Denizli seçeneğidir. Doğru cevap, geçiyorum. 35. Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemlerden hangisine aittir? Burada dikkat edin. Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistem dolaşım değil mi? Dolaşım sistemidir. Cevap Denizli. Geçiyorum. Verilenlerden hangisi bebeklere yapılan suni solunum uygulamasına dikkat edilecek kurallardandır? Solunum yoksa ağzın, bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirip ağız dolusu nefes verilmesi ve bebeğin solunum yapıp yapmadığını bak dinle hisset yöntemiyle bir dakika süreyle kontrol edilmesi, bebeğin yumuşak bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması, hava yolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa bebeğin yutmasının sağlanması. Arkadaşlar burada bebekle ilgili bir şey sorduklarında unutmayın. Bebeğin ağız ve burnunu ağzımız içine alacak şekilde ne yapıyoruz? Nefes, suni solunum veriyoruz. Cevap burada Adana seçeneğidir. Hemen geçtim. Kazazedenin durumu değerlendirilirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahale için önem taşımaktadır. Buna göre verilenlerden hangisi kazazedenin yaşam bulguları içerisinde yer alır? Yaşı, cinsiyeti, boyu, vücut ısısı. Tabii ki vücut ısısıdır cevabımız, değil mi? Denizli seçeneği.
38. Bilinci kapalı ve solunumu olan bir kazede herhangi bir yaralanması yoksa aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? Şok pozisyonu, baş çene pozisyonu, koma pozisyonu, alt çene pozisyonu. Tabii ki burada ne verilir arkadaşlar? Bilinci kapalı solunumu olan kız herhangi bir yaralanma yoksa koma pozisyonu veriliyor. Evet. Yarı yüzü koyun yan pozisyon Ceyhan seçeneğidir. 39. Boyun travması olmayan bilinci kapalı bir kazazedenin hava yolu açıklığını sağlamak için hangi uygulamaları yapan ilk yardımcının hangi seçenekteki davranışı hatalıdır diyor. Bakın. Hatalıdır. Yabancı cismi görmeden kazazedenin ağız içinde kör dalış yapması, bir elinin kişinin alnından başını geriye iterken diğer elinin iki parmağıyla çeneyi öne ve yukarı doğru çekmesi, solunum zorlaştıracak kıyafetleri gevşetmesi, kazazedeyi sert düz bir zemin üzerine baş, boyun ve gövde ekseni düz olacak şekilde sırt üstü yatırması. Burada arkadaşlar yabancı cisim görmeden kör dalış yapmak yanlış bir davranıştır. Hatalı bir davranıştır. Cevap Adana seçeneğidir. 40. Soru. İlk yardımcı başını kazazedenin göğsüne bakacak şekilde yan çevirerek yüzünü kazazedenin ağzına yaklaştırır. Evet. Burada bak dinle hisset yöntemiyle 10 saniye süreyle dinlenmesini sormuşlar. Dikkat ederseniz Heimlich manevrası sorduklarında arkadaşlar tam tıkanma gelsin aklınıza. Şok pozisyonunda ayaklar 30 santim yukarı kaldırılır. Beyne kan gitmesine yardımcı olmak için. 40. sorumuz Adana seçeneği dedik ve 41'e bakalım. Yaralı taşımada kullanılan itfaiyeci yöntemiyle ilgili verilenler için aşağıdaki hangisi söylenebilir? Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır. Arkadaşlar itfaiyeci yöntemi bildiğiniz gibi evet bir ilk yardımcı tarafından uygulanıyor ve yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan hastalarda uygulanır. Burada her ikisi de doğrudur. Cevap Adana. 42. sorumuz animasyonlu soru. Videoda ilk yardımcının uyguladığı müdahaleyi sormuş. Bakalım nasıl bir müdahale uyguluyor. Temel yaşam desteği, itfaiyeci taşıma yöntemi, Heimlich manevrası ve Rentek manevrası. Dikkat edin, hastanın arkasına geçmiş arkadaşlar. Kendisine doğru çekiyor. Göbek çukurunun hemen üst tarafına bir ne yapıyor? Bir manevra yapıyor. Dikkat ederseniz bir cisim tıkanması var. Burada Heimlich manevrasını uyguluyor. Cevap Ceyhan.
Dokular üzerinde çekme etkisiyle meydana gelen yaralara ne denir? Delici, kesik, parçalı, ezikli. Tabii ki burada dikim dokular üzerinde çekme etkisi meydana gelmişse tabii ki burada söz konusu olan nedir? Parçalı yaradır. Cevap Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması gerekir mi? Kesinlikle gerekir. Önce çevrenin güvenliğini sağlayacak, telaşlı, tedirgin olacak, iletişim becerileri zayıf olacak. Hayır. Arkadaşlar tam tersi olması gerekiyor. Burada insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olması gerekiyor. Cevap Adana. Geçiyoruz hemen. 45. Seyir halindeki sürücünün yaptığı bir hatadan dolayı eliyle veya yüz ifadesiyle diğer sürücülerden özür dilemesi trafikte aşağıdakilerden hangisinin kullandığını örnek olur? İnatlaşma, tahammülsüzlük, beden dili, bencillik. Unutmayın arkadaşlar, ilk animasyonlu sorularda şekillerde levhalara bakacağız. Trafik adabının sorularında 3 tane olumsuz, 1 tane olumluya bakacağız. Dikkat edin. Burada bakın inatlaşma, tahammülsüzlük, bencillik, bunlar olumsuz. Beden dili nedir? Olumludur. Cevap direkt Ceyhan. Hemen geçiyorum 46'ya. 46 yine trafik adabından gelmiş. Trafik içinde hatalı davranış sergileyen bir sürücüyü uyarmak hangisinin azaltır? Sürücünün kaza yapma riskini, yayaların yaya geçidini kullanma oranını, diğer sürücülerin trafik kuralına uyma yüzdelerini, trafikteki araç sayısını. Tabii ki hatalı davranış arkadaşlar kaza yapma riskini ne yapar? Azaltır. Cevap burada direkt Adana seçeneğidir. Hemen geçelim. 47'ye bakalım. 47. sorumuz arkadaşlar, 47. sorumuz. Evet, bakıyoruz. Animasyonu soru. Araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Bakalım. Hızını artırıp öndeki araca yakınlaşmalıdır. Sol şeride geçmelidir. Acil durum ikaz ışıklarını yakıp durmalıdır. Hızını azaltıp sol taraftaki aracın sağ şeride girmesine izin vermelidir. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar sağ şeritte giden araçların hemen bakın şuradaki aracın, bak şu aracın önünde başka bir araç var ve engelliyor. Buradaki araç da araya girmek istiyor. Bakın araya girmek istiyor. Şuradaki sağ taraftaki araca diyor ki bana diyor yol ver diyor. Ben diyor sol taraftaki aracın sağ şeride girmesine diyor ben izin vermeliyim diyor. Yani evet izin ver diyor. Ben diyor gireceğim şuraya. Evet sağ tarafa gireceğim diye uyarıda bulunuyor. Denizli seçeneğidir. Doğru cevap.
Evet, geçiyorum. 48. Seçeneklerdeki davranışlardan hangisi trafikte bireye yapılan hak ihlallerinden biri değildir? Trafik kurallarına riayet edilmesi. Trafik kurallarına riayet edilmesi değildir arkadaşlar. Yani hiç diğerlerini okumamıza da gerek yok. Geçiyorum. 49. Aşağıdaki değerlerden hangisine sahip olan sürücü yoğun trafikte bir dizi halinde gitmekte olan diğer sürücülerin önlerine geçip trafiği daha sıkışık hale getirerek yoluna devam etmez? Empati düzeyi yüksek, sorunsuz, görgü seviyesi düşük, bencil. Bakın yine trafik adabı sorusu olumsuz düşüneceksiniz, olumlu düşüneceksiniz. Burada 3 tane olumsuz, bir tane olumlu var. Empati düzeyi yüksek Adana seçeneğidir. Son soruya geldik. Hangisi trafik denetim görevlileriyle iletişim kuran sürücünün trafik adabı açısından özen göstermesi gereken davranışlardandır? Empati kurmaktan kaçınmak, karşındaki kişiye saygı duyarak varlığını kabul etmek. Değil mi? Bakın Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Evet arkadaşlar. Daha önce atmış olduğum konu ve soruları kanalımızda, sayfamızda dikkatli bir şekilde dinleyen bütün arkadaşlar 90 ve üzeri çok rahatlıkla not aldılar. Sizler de bundan böyle dikkatli bir şekilde konu ve soruları çözerseniz siz de yine 90-100 alabilirsiniz. Başarılar dileriz. Hayatınızda kazasız günler dileriz. Hoşça kalın. Evet, 100 puan aldık arkadaşlar ve sınavı sonlandırdık.